Sayın Cumhurbaşkanı'nın haberi olsun. O her mitinge çıkıp Kur'an-ı Kerim'i, kutsalımız olan Kur'an-ı Kerim'i millete göstermesinin Kürt mütedeyyin nüfusunda yaratmış olduğu karşılık şudur. İslam'ı senden mi öğreneceğiz? Yaratmış olduğu tepki budur. Fırat'ın öte yakasına gittiğinde Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan kullanabileceği başka bir malzeme kalmadı. Emin olun böylesi iktidarların, böylesi bakış açılarının, böyle perspektiflerin kullanmayacağı hiçbir değer yoktur. Oy uğruna Kur'an-ı Kerim'i bir toplulukta kaldırıp onunla hitap etmek, onun bütün içeriğini her şeyden önce içselleştirmek ve onun dışına çıkmamayı bir kere gerektirir. Ya Subhanallah, şimdi sarayda yaşıyorsunuz. Sarayda yaşıyorsunuz. Saray, yani şimdi saray ve Kur'an-ı Kerim. Yani şimdi bu, bu, bunun izahı nerede? Beytül Mal'dan çalındı. Yani şimdi Kur'an-ı Kerim ve Beytül Mal'dan çalmak. Caminin seccadesini, çulunu çalandan hani artık bir şey çıkmaz yani, bir hayır, bir hayır gelmez o kadar ki hani düşkün olmuştur. E şimdi hazineden almak ile caminin seccadesini çalmak arasında ne fark var hocam, ne fark var? Bir ara o kadar çok dava açıldı ki hepsinden ceza almış olsaydım üç yüz seksen yıl cezaevinde kalmam gerekecekti. üç yüz seksen yıl. Ve açılan dava ve soruşturmaların yüzde altmışı yetmişi Kürtçenin kullanımından kaynaklıydı ve Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan'dı. Onun dönemindeydi.
Halbuki serbest bıraktılar Kürtçe konuşmaları.
Yani hani ya Allah aşkına hani insan biraz samimi olur. İnsan biraz dürüst olur. Bizim inancımız mazlumdan yana tavır koymayı mı bize emreder? Yoksa zalimden yana bir duruş, zalime silah göndermeyi mi emreder? Benim bu söylediklerimi savcı tutanağa geçirdiği için şu anda tutuklandı. Şu anda cezaevinde savcı. O tırları durduran savcı şu anda cezaevinde.
Hatırladı tabii hepsi. Bütün hepsi.
Ama emin olun bunun uluslararası hukukta bir yeri var. Bunun uluslararası camiada bir yeri var.
Yani silah götürmek bu şekilde terör örgütlerine.
Bunun getireceği faturalar var ama. Sözüm ona, eğer H D P parlamentoyu e, parlamentoya girmezse, barajı aşmazsa bir özellik ilanı olacak. Ben açık ve net söylüyorum.
Hı hı.
H D P'nin bu konudaki duruşu çok açık ve nettir. Her şart ve koşulda barışın inşası için mücadele edecektir. Ama bu propagandanın başka bir amacı var. Korku yaymak. Bu algı operasyonunun temel kökeninde şu var. Eğer ki seçime hile karıştırılırsa, çok açık ve net söylüyorum ki bu konuda kaygılarımız var.
Hı hı.
Seçime şaibe karıştırılırsa, şüphesiz ki insanlar İstanbul'da da, İzmir'de de, Edirne'de de, Trabzon'da da rahatsızlıklarını ifade edeceklerdir.
Tabii.
Şimdi bana deyin ki hayır, kimse rahatsızlığını ifade etmeyecek. Edeceklerdir. İşte bunu gölgelemek için yasa çıkarttılar. Çıkabilecek olası toplumsal refleksleri bastırmanın tedbiriydi. Bu Kürt sorunundan kaynaklı olası bir rota kaymasından dolayı alınan bir önlem değildi bana göre. Artık mızrak çuvala sığmıyor. Artık minareyi çalan çala çala kılıf uyduramıyor. Çünkü bu bir değil, iki değil, üç değil, on değil. Burada bütün Türkiye'nin huzurunda söylüyorum. Bize ne şiddet uygulanırsa uygulansın biz asla şiddete şiddete yanıt vermeyeceğiz. Benim kafamı kırsalar, Halfeti'nin meşhur bir gülü vardır, Karagül. Ben Halfeti'nin Karagül'le yanıt vereceğim. Biz Alaturka başkanlık sistemini gördük, yaşadık. Nerede gördük biliyor musunuz?
Nerede bu?
Irak'ta gördük. Saddam'ın başkanlık sistemi. Biz bunu Suriye'de gördük. Suriye'de yaşadık. Baba Esad'ın, oğul Esad'ın sistemi. Kayıtsız ve koşulsuz. Şahsa münhasır bir başkanlık modeli olamaz. Milli şeflik dönemini yaşadı bu, bu coğrafya. Yaşadı, yaşamadı mı? Yaşadı bu coğrafya milli şeflik dönemini.
Evet.
Peki ikinci bir milli şefliğe ne gerek var?